Merhaba arkadaşlar. Bugün eş doğru parçalarını oluşturacağız. Adı üzerinde eş doğru parçaları, yani uzunlukları birbirine eşit olan bütün doğru parçaların birbirine eşittir. 1, 2, 3. Mesela buna eş bir doğru parçası bir noktası C olacak şekilde çizelim. Ne tarafı olduğu önemli değil. 1, 2, 3. Evet, bu bir eş doğru parçası. Farklı bir çizim daha yapalım. Şuradan 1, 2, 3. Eş doğru parçası olmuş olur. Devam edelim. Arkadaşlar, eş doğru parçasını matematikte iki doğru parçası arasına koyarak gösteririz. Bunların anlamı birbirine eşittir demek. Evet. Şimdi DE doğru parçasına eş bir noktası da F olan doğru parçası çizeceğiz. Burada arkadaşlar yapacağımız tek şey yatay ve dikeyleri saymak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Şimdi yatayda 5, dikeyde 2. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Bunları birleştirelim. Eş doğru parçası oluşturduk. Arkadaşlar yatay ve dikey kelimesi çok önemli. Bir daha ben çizeyim altını. Kırmızı kalemle dikey ve yatay muhakkak birbirlerine eş olması lazım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. KL doğru parçasına eş ve bir ucu da S olan bir doğru parçası oluşturacağız. 1, 2, 3, 4. Yatayda 4. 1, 2, 3, 4. 4'e 4. Şimdi yatayda 4 gidelim. Dikeyde 4 gidelim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu iki noktayı birleştirelim. Eş doğru parçası oldu. Devam edelim. Şimdi AB doğru parçasına eş bir doğru parçası oluşturacağız ama öncelikle yatay ve dikeyini sayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3'e 3. Buna baktığım zaman 1, 2, 3. Noktaları sanki vermiş gibi ama 1, 2, 3. Birazcık şuradan bir doğru çizince eş doğru parçası olur. Başka bir çizim daha yapabiliriz. Mesela herhangi bir nokta seçtim. Yatay ve dikeyde 3'e 3 gittim mi eş doğrusu oluşturmuş olurum. 2, 3, 1, 2, 3. Bunları birleştiriyorum. Eş doğru parçası elde ettik. Böylece devam edebiliriz. Şimdi burada yatay ve dikey sayıyoruz da sadece yatay olsa ne olur? Mesela B'de buna bir örnek. Şöyle bir öncelikle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim yatayda olan her doğru parçası KL'ye eşittir. Mesela M noktam burası olsun. Eş doğru parçası çizeceksem 6 yatay geçmem lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi biz bunu birleştirelim. Noktaların başını sonunu birleştirdiğim zaman kesinlikle KL, M, bir de burada isim verelim. Ne olsun? MN'ye eşittir.
Bir de şuna bakalım. Bir noktası G olacak şekilde biz eş doğru parçası oluşturacağız. DE'nin yatay ve dikeyine bakıyorum. 1, 2, 3. 3 yatay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3'e 6. Şimdi 3 yatay gideceğim. 4 de 6 da dikey gideceğim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları birleştiriyorum. Eş doğru parçası oldu. Devam edelim. Şimdi sorulara geldik. Demiş ki yukarıdaki masanın üzerinde dağılmış bir kibrit parçaları çöplerini vermiş. İlk 4 soruyu buna göre yapacağız. Hangisi yanlıştır diyor. Mesela KL doğru parçasına baktığım zaman K'dan L'ye 2 yatay 3 dikey gitmiş. M'den N'ye baktığım zaman 2 yatay 3 dikey. Bunlar eşit. Yanlış değil. GH'a bak şimdi. GH 3 yatay, DC 4 dikey. Kesinlikle 3'e 4 birbirine eşit olmaz. Yanlış olur. Bolu. Şöylece devam edelim. <clears throat> Şimdi doğru parçalar eşit uzunlukta başka bir S doğru parçası yoktur demiş. D'den bakalım EF. E'den F'ye. E noktası ve F noktasına baktığım zaman 3'e 3. 3'e 3. Diğerlerine baktığım zaman yatay ve dikesi 2'ye 3 olmaz. 2'ye 3 olmaz. Zaten diğerleri olmaz. O zaman EF yanlış olur. GK. G'den K'ya şurayı bir sileyim. G'den K'ya birleştirilmesiyle oluşan doğru parçası B ile hangi noktanın birleşmesiyle oluşur? Şöyle birazcık bu ekranı büyüteyim. Bana sordu soru. G ile K hangisi B ile hangisini birleştirirsen eşit olur diye sormuş bana. Önce bir GK'yı çizmemiz lazım. G'den K'ya şu doğru. Peki bu doğru yatay ve dikey kaç? 1'e 4. O zaman yataydan 1, dikeyden 4 gittiğim zaman tam olarak şurası olacak. B noktası olacak. O zaman soru işareti yerine gelen B ile G birleşmeli. B ile G birleşmeli. Hemen bakalım hangi şıkmış B ile G.
Evet. Adana'da G var. Dördüncü soru, aşağıdaki doğru parçalarının uç noktalarından uzatırsak birbiriyle dik kesişir. Arkadaşlar her zaman yatay ile dikey birbirini dik keser. Yatay ile dikey. Yatay D var. C'de GH dikeyde. O zaman GH DC'ye diktir deriz. Martı kelimesini yazmış. 5. soru. Martı kelimesini yazmış. Eş olanları bir araya getirirsek demiş kaç tane eş çift olur diyor. M'nin kolları birbirine eşittir tabii ki. A'nın kolları da birbirine eşittir. Karşılıklı bunlar birbirine eş olmak zorunda. T'nin de I boylarının eşit olduğunu görüyorum. Burası eşit. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam edelim arkadaşlar. 6. soru. Şimdi burada da yine 6, 7, 8. soru yukarıdaki sayı doğrusuna benzer bir çizim var. Buna bağlı. Şimdi LN doğru parçası ile eş uzunluktadır diye soruyor. Bakalım. Uzunluklarına önce bir LN'ye bakalım. 7 birim. KM'ye baktığım zaman KM 6 birim. Şuna 6. Sonra MR'ye bakalım. M'den R'ye 7 birim çıktı. O zaman M'den R'ye 7 birimse diğerleriyle ilgilenmem bile devam ediyorum. Soruyu birazcık görmem lazım 7. soru için. Demiş ki aşağıdaki doğru parçanın hangisinin uzunluğu diğerlerinden farklıdır? NL'ye bakalım. N'den L'ye arkadaşlar 7 birim. 7 birim. R'den M'ye bakalım. R'den M'ye bu da 7 birim. S'den N'ye bakalım. O da 7 birim. R'den M'ye bakalım. R'den M'ye şurayı bir silelim. R'den M'ye bakalım. Pardon, R'den M'ye değil K'den M'yeymiş. Evet. K'dan M'ye bakalım. K'dan M'ye baktığım zaman 6 birim. O zaman farklı olan 6 birim D şıkkı. 8. soruya baktığım zaman yine doğru parçasını en büyüktür demiş bana. Şimdi doğru parçasını aldığım zaman en büyük olmasını istiyormuş. Aşağıdakilerden hangisinin en büyük olduğunu soruyor. Ben C şıkkına baktığım zaman zaten M'den S'ye arkadaşlar 11 birim olduğunu görüyorum. En büyüğü bu. Geçelim 9. sorumuza geldik. 9. soru.
Biraz büyütelim. Şekilli bir soru. Kalemin uzunluklarını vermiş. Hangisi farklıdır? 2 bölmenin 1 olduğunu, 1 birim olduğunu görüyorum. O zaman 1 birim, 2 birim. Bu kalem 2 birim. 1 birim, 2 birim, buçuğu var. 2,5. 1 birim, 2 birim, buçuğu var. 2,5. O zaman direkt Adana 2, diğerleri 2,5 çıkacağı kesin. Diğerlerini geçtim. Şimdi aşağıdaki yüzme yarışlarından 4 sporcunun başlangıçla bitiş noktasına kadar aldıkları yollar modelleri vermiş. Buna göre demiş sporcunun aldığı yolun uzunluğu diğerlerinden farklıdır. Yani yatay ve dikeyleri hepsi birbirine eşit, biri farklı olacak. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3. Bu da 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3'e 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3'e 3. Buna baktığım zaman 1, 2, 3, 1, 2. 2'ye 3 arkadaşlar. Bu kesinlikle diğerlerinden farklıdır.